Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Yin var. Orman kaldı. Takımda orman oynayan yoktu. O yüzden tercih ettim. Rakip pick güzel. Biraz dayanıklı. Heal girmiş Yuzong. Değişik bir tercih. Ama bu, bu tarz değişik speller görmeye alıştım ya. <laughs> Dün bir tane e, fiskeli Yuzong vardı. Bugün heal'lı var. Aslında işte yapabilir biliyor musun yuttuğumuzda falan. Anti-heal'la başlayalım biz oyuna. Sezon sıfırlandı ya, bu tarz ilginç şeyler görmek aslında tuhaf gelmiyor bana. Yani alışılabilen bir şey, yani normal gibi geliyor, öyle söyleyeyim sana. Blue'dan başlayalım, A D C rotasyonu yapalım. Şimdi ben ilk item, ilk item, ilk item kargı alayım diyorum. Hani anti-heal etkisi yaratırım onlara karşı, iyi olabilir, hoş olabilir. Ee, biraz hançer parçası alalım, sonra ayakkabı tamamlarız. Misilleme falan olmaması güzel. Alfa ormanda oynuyor. Misillemeli alfayı kesemiyorsun yoksa. Bekleme süresi botu falan alırız. Hani böyle savaşçı gibi değil de vur kaç, vur tekle kaç yapmamız lazım. Dur bakalım. Hızlıca bir ormanımızı dönelim. yüzde yedi rünü koymadım. Ormanı ağır dönüyor diye. Şöyle rün yaptım. Onu da göstereyim size. Tecrübeli avcı koydum ikinci sıraya. Birebirlerde oyun başı hasar eksik kalabilir birazcık. Ona dikkat etmek lazım. Hmm. Şu ormanı da alırsak dört oluruz. Polis anons yapıyor. <laughs> Umarım videoda gelmiyordur. Yani şu an muhtemelen cadde üzerinde çok fazla araç park etti. Bizim burada da park yasak olduğu için. Oo. Lolita Q atardı, alfa zıplardı. Şöyle bir yatacağım çalıya, yakaladığımı yutarım. Dur bakayım. Kalkanı yok. Okey, thank you info için. Hadi gel şurayı ittirmeye. Bekleyeceğim burada. Gelene kadar bekleyeceğim. Geldi. Öldü bu. Güzel. Minyonunu itmemek istedim ama birazcık yanlışlıkla ittik. Neyse bir şey olmaz. Mavimi alacağım. Smite'im yok. Kaplumbağaya gitmeyelim. Ee, kaynak yok şu an için. Bu arada dostlar zahmet olmazsa videoya bir like atarak kanala abone değilsen abone olarak destek verebilir misin? Yapmasan canın sağ olsun. Aslında günü vursan, şu alfayı zıplatsan nasıl olur kanka? Lord alıyordur, kaplumbağa alıyordur yani. Ah. Ah, acı erken gidebilsek. Ölmezsin umarım.
Çok güzel combo attım. Umarım yeter. Hadi yapma yapma. Çıkışı bekleyeceğim. Dibine girip can çaldırmak istemiyorum. Güzel cici aldı kill'i ama olsun. Dibine gitseydim bana Q W patlatıp aniden can doldurabilirdi. Alfa'nın böyle bir olayı var. O yüzden gitmek istemedim. Yani bir canı kaldı adamın ya. Anla ki diyelim. İlk item bitince yeter. Temiz combo attık. Ona güzel de kuleden ip yedirdik ama. Dur bakalım. Şu Popol'ü bir tur daha YouTube düşürürsek çok tatlı olabilir. Çifte stun attığında genelde kırılgan bir kahramansa kesebiliyorsun yine. Önce Q W'ni tutuyorsun, sonra ultin, sonra ultinin içerisinde bir daha tutuyorsun. Ama bazı konumlarda yetişemeyebiliyorsun. Ne yaptın dost?
あんな悲し いことは起こさせない。
Ne yaptın lan? Ya bazı konumlarda yetişemiyorsun. Bu sefer hemen hani stun atacak rakip gelmiş olabiliyor. Böyle durumlarda yutman gerekebiliyor. Ona anlık karar vermek lazım bazen. Şunu mesela yutsam ben bunu keserim. Ay güzel kaçtı. Slow verdim ama canı bir kalacak. Kestim güzel. Zıplatırsa keseriz ama neyse zıplatmaz herhalde. Ben gidiyorum. Ee, bir blue alalım. Kaplumbağaya gelelim geriye. Smite'ımız da döner. Sonrasında buraya ne girsek ne girsek. Bekleme süresi ihtiyacım var birazcık. Aslında Gökkıran da alsam işime yarar bayağı bir.
全 部
Yani Gökkıran bayağı işime yarar ya.
自由になれるのか。これが俺の
Ee, kaplumbağa alalım. Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Bit, e, umutsuzluk alacağım. Sonra bitmeyen savaş alacağım. Sonra zırh delme falan alırım. Gökkıran kullanmayacağım. Onu ne zaman alsam pişman oluyorum çünkü. Şu dosta bir gank gidebilir miyiz? Redimedi bırak da gel. Gel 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 gel. Şu elemanın arkadan gelecekleri bir kapatalım gel. Gösterdi beni ya bu. Hoş olmadı. Koşun beyler, koşun beyler, koşun. Hücum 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 hücum. Güzel zıplatabildi mi? Ben de onu yutsam. Ben bunu keserim. Güzel. Ona da geldim. Ona da bir stun attım. Bam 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 bam. Double kill. Güzel. Var mı başka bir kaynağınız? Dive girelim mi? Guinevere'da ulti var. Dive atsana. Guinevere, Guinevere, Guinevere. At, at, dive at, dive at, dive at.
自由を取り返すために力が湧い
Kule bende değil. Güzel. Nice. Buna da vurdum kafasına. Çok iyi.
Bir gök kıranımız olsaydı burası için hoş olurmuş aslında. Yapsak mı? Yapalım, böyle durumlarda işimize yarar. Ee, gidelim bir red buff alalım. Bir tur daha A D C'ye gidelim. Yine oynarken böyle sağdan soldan çalıdan çırpıdan çıkmak lazım. Sabit böyle fightlarda olmayabiliyor. Böyle biraz çakal oynaman lazım bu kah- kahramanı.
正し いことは起こさせない。
Ya biraz rakibi sinir etmen lazım. Hani rakip sana küfür falan ne diyorsa doğru yoldasındır eğer yine oynarken. Takım arkadaşın küfür ediyorsa yanlış yolda olabilirsin ama rakip böyle sürekli beni yutuyorsun, sürekli yuttun beni falan tilt olmuşsa böyle doğru yoldasındır. Devam et o yoldan. Şu gök kıranı da bitirirsek hızlıca iyi olur. Bize bayağı bir kill katabilir fightlarda.
を一匹残らず狭い壁の中から
Gerçi çok fightlik bir olayımız yok. Biz tuttuğumuzu koparıyoruz gerçi. Oyna dostum orayı. O ultim tamam, bekleme süresine üç saniye girdi. Yutarken öldü. Bu arada siz birini yutacağınız zaman stun yerseniz ultiniz yine bu şekilde üç saniye falan dört saniye falan bekleme süresine giriyor. Yani bir daha hemen üstüne basamıyorsunuz. O yüzden bu kahramanla koşarken stun yememen önemli. Hani bazen ikinci stun'ı atmadan, ilk stun'ı atmadan yutman gerekebiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Alfa'nın farmı hala iyi. Gökkıran da almış, ikinci de almış. Sen ne yapıyorsun? O seni kesmesin, dikkat et. Güzelsin Lunox. Hadi beraber şey alalım, tospik alalım beyler. Yardım edin. Alfa arka çalıdan çıkıp uçmaz umarım bana. Çekme adamı buraya da bana stun atmasın Çu. Stun atacak.
勝てないと思う。
Ya Çu, Allah cezanı vermesin ya. La adamı niye çekiyorsun buraya? Adam flash ulti atıyor ya. Niye çekiyorsun ki adamı? Yuttuk, bunu da keseriz inşallah. Pasifi çalıştı. Çok can doldurdu. Var mı destek çıkışa? Çıkışa destek var mı? Ölmedim, güzel. Kesti onu da, harika. Şunu alabilir miyim base atmadan?
海の向こうには自由。
Anam! Anam, anam, anam. <laughs> Aç gözlülük yüzünden öldük. Base atmak istemedim, alırım dedim. Base'e gitmeyeyim, canım dolar dedim. Demez olaydım. Şu kaplumbağayı vermeyeydik. İyiydi ya. Ama Çu yüzünden verdik o kaplumbağayı. Gitti Lolita'yı çekti bu tarafa. Çekti çekti. Sonra Lolita çaldan flash ulti atacaktı. Anladım. Geri çıkmak zorunda kaldım stun'lı yemim diye. O sırada Alfa çaldı. Zarar ya hep. Full zarar. Yutsam çok stun var orada.
Geldim ona dostum. Güzel.
自由になれるのか。
Şimdi şurada bir yerde Lolita ve Popol vardı. Stun'ını yemeyelim. At bakalım birini. Atmıyorsun. Kurdu büyütmüş, stun atar.
俺は自由を力が湧いてくるんだ。
Boşa atladı. Günü vur, öldü o. Öldün öldün. Kötü atladın çünkü. Ben ormanımı dönmeye devam edeyim. Lord'a gidebilirler. Alfa antik zırh şey hmm, vahşi güç zırhı almış. Zırh delme lazım olacak bana. Tuttuğumda onu tekleyemeyebilirim.
俺にはできる。いや、俺たちならできる。全てを破壊する。
Güzel. Ultimi bozması iyi oldu da benim smite yok. Smite attım adama. Lord'a giderlerse gidemeyeceğim. Şurayı ittirelim.
勝てないと思うから諦めんのか。
Lord da. Oraya yapacak bir şeyim yok. Pençem de yok. Ya seni bir yutayım. Ama öl ya. Tutturamadım hiçbir şeyi. Ya Lolita vallahi çok kaşınıyorsun kirve. Sal beni işte. Sal.
まだ本当に敗北したわけじゃ。
Ben de seni salmadım. Sen de haklısın ama. Onu yuttuğumda kessem iyi olurdu da yuttuğumda kule düştü. O da güzel oldu gibi. Ee, oynarsan oynarım. At Popol'ü, at Popol'ü, dön at Popol'ü. At oğlum. Öldük. Yutabilir miyiz? Güzel, bunu yuttuk ama flash'ı yoktur inşallah. La oğlum gel şuraya. Öleceğim ya. Öleceğim çıkışta. Ölmedim. Ya Çu sen bana niye hiç güven vermiyorsun kanka? Sen bana niye hiç güven vermiyorsun? Bizim mid de Çu'da nasıl farmı var kanka? Günü vur, ne yapıyorsun ya?
海の向こうには自由がある。ずっとその信じだ。
Şurayı iteyim, bana bir zırt delme ver. Bu elemanı teklemem lazım aslında. Oha, hi, oha, anti-heal çalıştırdım. Oh öldü.
What you saying, huh?
Anti-heal çalıştırdım. Adam hem pasif açtı hem heal vurdu yere. Az kalsın ölmeyebilirdi. Hoppa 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 hoppa. Hey, hey, çocuklar sakin olun. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ben gittim base'e, sakin ol, sakin ol. Gittim gittim, sakin ol, yokum orada. Şimdi farm iyi de alfa ne alıyor? Alfa vahşi aldı. Bir um, Ayaz daha Ayaz alıyor. Okey. Ben itmesem lane iten de yok bizim takımda. Sürekli fight ama fight'ta da Guinevere işlevsiz. Chou işlevsiz. Boş fight. Fight'lar boş fight. Güzel bir fight yok. Şuraya belki Cecilion itmek için gelebilir. Onu yakalarsam iyi olur. Dur bakayım ben şu midi iteyim de. Mid kuleleri düşsün. Çünkü push yok bizde hiç. Gelecek misin Cecilion? Gelmiyor. Açayım o zaman. Bekleyeceğim burada. Alfa'yı tekler miyim? Emin değilim zırh delme olmadığı için. Bekleyelim bakalım, bekleyelim. Gelecektir biri de alfa gelmeyeydi iyiydi. Alfa'yı tekleyemem, riske atmayacağım. Ya zırh delme çıktıktan sonra teklerim de. Emin olmam lazım. Şu an satmak istemiyorum. Lord da geliyor. Lunox'un farmı ne alemde? Guinevere'ın farmı Chou'yla. Chou'dan az ya Guinevere'ın farmı. Kanka ne yaptın ya? Mid oynuyorsun.
悲しいことは起こさせない。
Lord gidiyor. Ey. Alo. Lord gidiyor. Bir el atın la.
人類はまだ本当に敗北したわけじゃない。
Of öleceğim. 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 Lord. Güzel. Güzel. Orada bir şeyler oldu arka tarafta ama cici bir şeyler yaptı o arka tarafa. Helal olsun. Şimdi bize bitmeyen savaş verebilirsin.
海の向こうには自由がある。ずっとそう信じ
Tamam, bu saatten sonra alfayı biz tekleriz. Stun'a oturttuğum zaman tekleriz. Dayanamaz şu an. Zırh delmem olmadığı için az önce hiç ona bulaşmadım. Çünkü iki tane zırh almış dostlar. Öldün kanka. Sen de öldün kanka. Güzel, nice.
Şimdi ultim olsa seni yutsam mükemmel olur ama
根性だけは誰にも負けねえ。
Lolita beni zaten bozar.
Ult
Ee, nasıl yapalım? Lolita'yı atsan aslında şu o bile olur ya. Adam bize ulti atmaz, sen ona ulti atsan mükemmel olur. Aha yuttum bunu. Öldü bu. Kuleye vurun lan. Kuleye vur. Güzel. Temiz oyun. Bir tane yakalandığımız yer oldu. Onun haricinde temiz oyundu. Tam da full eşya olmuştuk. Bu saatten sonra kesemeyeceğimiz, istediği kadar zırh alsa bile kesemeyeceğimiz biri kalmamıştı rakipte. Ama güzeldi. Temiz oynadık bence. Bam, güm, çat, pat. Oradan çık, buraya gir, oradan git. Buradan gel. Gizli gizli, gizli gizli oynadık. on bir, on bir dokuz oynamışız. yüzde yirmi altı, elli sekiz K vurmuşuz. Cici çok iyi hasar vurmuş. Helal olsun Cici'ye. yetmiş altı K yüzde otuz dört vurmuş. Günü var <laughs> yüzde dokuz vurmuş. Chu Tank yüzde on vurmuş. <laughs> Böyleydi dostlar. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere güzel dostum. Sola girdim ama Ryuken benim moderatörümün hesabı ve kuzeni oynuyor. Onunla denk gelmiş. Onlar da üç sanırım. O hesabı başkası oynuyor yani şu an. Arda'ya buradan selam olsun. <laughs> Em, pikleri güzel. İki tane büyücü aldılar. Sanırım büyücü için anlaşamadılar. Ee, o yüzden Zush, Zushin nereden çıktı ya? Xavier X P'de oynayacak sanırım. Ya da mid için kavga edecekler, bilmiyorum. Ama iki büyücü hoş olmadı. Ya ikisi de mid main'lidir ya da X P oynamıyordur falan. Her şey olabilir aslında. Şuna bir stun atalım bari. Şimdi bana bir esrarlı botlar ver. Aslında bu maç bu maç şeyi bilmiyorum ya. Bana sanırım takipçim söylemişti bir tane. Ee, böceğin şey böceğe tank kasarsan şey kendine tank kasarsan böceğin de tanklaşıyor diye. Şimdi bunlar dört tane büyücüler. Tankları da büyü hasarı vuruyor. Acaba iki tane büyü savunma, üç tane hasar eşyası alsam hasarım yeter. Kırılganlar zaten. Benim böcek zor mu ölür acaba? Merak etmiyor değilim. Belki bir denemesini yapabiliriz. Bir Athena matena alabiliriz. Belki denenebilir. Kendimizin tanklığı için değil de robotumuzun tanklığı için düşünüyorum bunu. Olabilir, hoş olabilir. Hmm, haya sana doğru geliyorlar.
Bizim tank da keşke olsa. Keşke bizim de tankımız olsa. dört olurum herhalde burada. Bir takılalım, kaplumbağa fight'ı var. Oranın kaderini değiştirebiliriz bir ultimizle. Şuradan bir nazar boncuğu var. Girdi mi kaplumbağaya? Girmiş, alıyor bile. Geleceksin mi? Yani keşke bizim tank falan da gelse ya. Neyse ben fight might düşünmeyeyim anladığım kadarıyla. Bunlar buraya oynamıyor çünkü. Kaplumbağaya maplumbağaya oynamıyor. Özellikle Lolita biraz yanlış oynuyor. A D C Lolita'nın piresi de. Az haritayı takip etse, kaplumbağalara maplumbağalara gelse her şey mükemmel olacak aslında. Fiskeyi atmasaymışız keşke. Ne yapıyor bu ya?
十分に
Ama kesemediler. Çok enteresan. O da kesemedi. <laughs>
食後の一休みといこうか。
Lolita biraz garip oynaması her şey çok güzel olur da. Gerçekten enteresan oynuyor.
愚かな死に損ないが。
Yine presine gidiyor. Gitsin bakalım, okey. Şu midi itmek bizim için riskli. Çünkü her çalıda Veil bekliyor. Solda bekliyor olabilir. Ya, o mide ulti atmayı tercih etti hızlı gitmek için. Şu minyonu çekeceğim böyle robotuma doğru. Güzelsin ama. Yani Lolita bilmiyorum. İyisin hoşsun da kanka. Bu Kufra sadece bize, bizi fokusluyor anladığım kadarıyla. Fokuslasın bakalım. Şey Lolita diyorum, Kufra pardon. Fokuslasın bakalım. Şu Lolita da azıcık kafayı kullansa, şurayı bir görüşlese, ittirse çok güzel olacak her şey de. Ultim yok. Güzel.
Ya Lolita gerçekten çok enteresan bir modelsin. Vallahi bak ben anlayamadım seni ya. Heal'la falan da oynuyorsun. Garipsin ya. Vallahi dostum çok enteresansın. Sen bu kafayla maç kazanamazsın da. Kufra orada hala. Çıkmış.
Ult is not ready. Our turret has been destroyed.
Yani farmımız çok kötü değil. Çok da iç açıcı değil. Güzel bir fight yaparsak iyi şeyler olabilir. Şu Kufra tutmazsa, bizimki önce vurursa falan. Robotu şöyle atalım da kuleye vursun. Güzel. <laughs> Lolita'yı eritti robot. Şey Lolita diyorum. Veyli eritti. Lolita o kadar tilt olmuşum ki. Lolita dilimden düşmüyorsun ya. <laughs> Her şeyi Lolita dedirtiyorsun bana. Robot alıyor orayı. Güzel. Nice. Mid gel seri fidim diyor. Lan neyi fidliyorsun? Mis gibi tankın var. Oyun oynatmadı bana. Neyi fidliyorsun? Neyi mid geliyor? Nereye fidliyorsun? Stun yedi bozuldu zıplaması. Güzel. Güzel. Nice. Nice. Güzel. Nice. Öldün kanka. Öldün kanka. Güzel deneme Veil. Güzel flash'ı gitti. Kufra'da flash yok. Onu biliyoruz. Şöyle bir base atalım. Biz mana alalım.
Ult is not ready. Team destroyed a
Bir akıllı asa ver. Bir tane fani zaman alalım. Sonra en son Athena dediğimiz şeyi yapalım. Athena alalım ama bir tane alacağım. İkinciyi almayacağım. Öyle çok tanklaşmalık değil. Tadımlık. Bir fani zaman alacağım. Şu akıllı asa da bitsin. Bir fani zaman yapalım. Ne kadar ulti olursa o kadar iyi olur. Zaten dediğim gibi kırılgan bir pike sahipler. Güzel. O da flash attı. O da flash attı. Mükemmel. Kufra zıplar mıplar bize. Oha, Kufra Lolita'ya tek atıyor. Şaka mı bu? Çok iyisin dostum. Çok iyisin dostum da benim robot öldü. Güzel. Bırakma bunu. Bırakma bırakma bırakma. Güzel böcekle kestim. <laughs> Bir de blue aldık. <laughs> Şans yüzümüze güldü. Nice. Hey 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 hey. Çok dürtüyorlar çok. Çok çok çok. Gel bir lord hemen hızlı. Adamlar ölü zaten. Gel bir anda. Bir anda alırız aya gel. Gel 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 gel. Gelemezler zaten. Go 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 go. Hatta robotu şöyle atayım da ne olur ne olmaz. Kufra mufra gelirse. Güzel. Şuna vuracağım ya. Umarım yakalarız. Yakalayamadık. O da güzel. Flash atabilir. Flash atabilir. Böceğin vuruyor mu ona? Şuna vuruyor. Güzel. Buna da vur. Buna da vur. Vur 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 vur. Yaşatma onu. Yaşatma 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 yaşatma. Vur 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 vur. Güzel. Ha şöyle ya. Şimdi bize bir tane fani zaman ver. Şuradan bir seri seri ultiler yapıştıralım fani zamanımızda. Ne yapıyorsun? Uçak kaldırıyor Lolita. Ultim geldi aslında da buradan bir şey çıkmadı. Şuradan bir mavi alalım bize. Hmm, bu adamın flash'ı var mı acaba? Flash, okey.
Şimdi Clint kasmış, Julian kasmış, Xavier fena değil. Vale'in farmı çok hoş değil. Kapı çaldı yine. Ulan yoksa adam kapı çalarak mı oynadı oyun boyunca? Ben günahını mı aldım bunun ya? Güzel ulti ama benim ulti yok. Güzel. Şimdi kaçamazsın, gel buraya. Lord var kırk saniyeye. Biter mi aslında? Şurada flash varsa bitirebilir. Oh, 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 oh. Lord alak, Lord alak, Lord, Lord, Lord. Ben şurada mavi çıkacak, onu bir bekleyeceğim. Buraya smite atarsa da hoş olur. Attı smite'ı. Dostum beni bir sal hele ya. Yedin mi stun'ı? Ha, yedin mi stun'ı? Bir de ulti atıyor böcekten çıktığım gibi. Teşekkürler Lolita. Teşekkürler. Gönlümü fethettim bak bunları yaparak şimdi. Go go bitiririz go. Güzel. Ultisi multisi döner şimdi bana atar onu da. Vur kuleye. Vur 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 vur. Güzel. Güzel. Nice. Sonra da, sonlara doğru Lolita açıldı. Belki de kapısı çaldı dediğim gibi günahını aldık herifin ama. Yani oyun başı gerçekten Kufra çok darladı ama. Bir de lanetli miğfer kemer almış. Bizi tek başına kesecek. Güzel de takımın eline koluna sağlık. Bu şekilde dostlar. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.